Beyaz saçlar özellikle bir yaştan sonra çoğu kadın için büyük bir derde dönüşebiliyor. Sadece yaşla değil, genetik ve çevresel faktörler sebebiyle erken yaşta beyazlayan saçlar içinse genelde çözümü dışarıda satılan saç boyalarında ya da kuaför koltuklarında arıyoruz. Ancak şimdi size saçlarınızı her evde bulunan tek bir malzemeyle beyazlardan kurtarabileceğinizi ve kendi rengine dönmesini sağlayabileceğinizi söylesek, saç boyalarından hem çok daha doğal hem de çok daha ekonomik. Gelelim mucizevi besinimiz ve ondan hazırlayacağınız beyazları yok eden bu sihirli küre. Patatesin kabuklarını yıllar boyunca hem tekstil hem de kozmetik ürünlerinde boya verici özelliğinin kullanıldığını biliyor muydunuz? Hayır mı? O halde neden saçlardaki beyazlardan kurtulmak için patates kabuklarını kullanmıyoruz? Hadi başlayalım. İşlem çok basit. üç veya dört tane patatesin kabuklarını soyun. Daha sonra bir tencerenin içerisine soyduğunuz patateslerin kabuklarını ekleyip su koyduktan sonra haşlayın. Haşlama esnasında suyun renginin değiştiğini görüyorsanız doğru yoldasınız demektir. Koyu bir su elde ettikten sonra bir şişeye boşaltın ve her duş sonrasında saçınızı şampuanlayıp patates kabuğu suyuyla saçlarınızı durulayın. Durulama işleminden sonra saçınızı tekrar şampuanlama veya durulamayın. Yaklaşık bu yöntemi dört veya beş hafta kadar uyguladıktan sonra saçlarınızdaki beyazların yok olduğunu görebilirsiniz. Patates dünya genelinde belki de en çok tüketilen besinlerden biridir. Haşlaması, kızartması, salatasıyla hayatımızda yeri olan patates, çatal bıçak temizlenmesinde ve parlatılması için camların buğulanmasını engellemek gibi ev işlerinde de kullanılmakta. Patates, içerik bakımından B vitamini, C vitamini, çinko, niasin ve demir minerali barındırır. Bu etkin içerik sayesinde saç folikülleri yani kökleri beslenir ve saçın büyümesini tetikler. Patatesten elde edilecek suyun içinde de bu etken maddeler olacaktır. Böylece patates suyu kafadaki derinin temizlenmesini de sağlar. Kıl köklerinin dipleri nefes almaya başlar. Nefes alan saç kökleri gelişimini çok rahat biçimde sağlar. Temiz ve nefes alan saç kökleri kepek oluşumunu ve saç dökülmesini de engelleyecektir. Bakımlı olan saçlar böylece daha dolgun ve parlak olacaktır. Patates suyuyla yapacağımız saç bakım kürlerinin içinde bal ve yumurta gibi harika gıdalar da eklediğimizde doğal saç bakım kremi etkisi yaratacaktır.